Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Green Card'da onay numarası hatası nasıl çözümlenir? Bu hata mesajını nasıl giderebileceğinizi siz değerli izleyicilerimize aktaracağız. Green Card başvurusu esnasında verilen teyit numarası yani Confirmation Number onay numarasıdır ve on altı haneden oluşur. Bu numara başvuru sonuçlarının öğrenilmesine kullanılır. Eğer başvuru sonucunuzu öğrenmek istiyorsanız aslında bu onay numarası hatasının çözüme ulaştırılmasını sağlayacaksınız. Yani dediğimiz gibi öncelikle yapmanız gereken onay numarası hatası alıyorsanız onay numaranız doğru mu bunu kontrol edin. Ee, bunun için e, Green Card'da Green Card başvurusu yaptığınız site üzerinden yetkililerle iletişime geçebilirsiniz. Ee, bir e, değerlendirme talebinde bulunabilirsiniz. Bu hata mesajını aldığınızı onay numaranızın e, yenisinin yani onay numaranızın size yeniden verilmesini talep edebilirsiniz. Onun dışında yapabileceğiniz bir işlem bulunmamakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.